Selamlar NBA takipçileri, NBA'in sıkı takipçileri. Bugün çoğu kişinin etrafınızda özellikle bu haftalarda, bu aylarda duyacağınız NBA Fantasy'ye kanka gelir misin? Ya bu sene sen de oynasana, NBA'yi zaten takip ediyorsun dediği sorunun küçük küçük cevaplarını verdiğimiz bir videoyu sizlere çekmek istedim. Küçük küçük cevapları hemen burada bulabileceksiniz. Bunun çok çok daha detaylısını YouTube'da sadece benim çektiğim NBA Fantasy en detaylı şekilde nasıl oynanır videosu zaten kanalımda var. Ona da ciddi bir tasarrufunuz olmuştu. Bu videodan sonra onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi hemen videoya geçelim. Tabii ki videoya başlamadan önce bu videoyu, bu soruları cevaplayacağımız ve bu sorularla birlikte ligine davet etmek istediğin insanlara da paylaşmayı, tabii ki beğenmeyi ve yorum atmayı da unutma. Sorularını yorumlara yazarsan hemen cevabını alırsın zaten. Hemencik başlıyoruz. Şimdi ilk olarak ilk sorumuz şu. NBA Fantasy nedir? Yani NBA Fantasy'yi bir arkadaşını çağırırken kanka yok ya ben NBA'yi takip ediyorum ama gelmeyeyim. Neden der? Kanka gel hani şu şunlar var diyeceğin sorunun cevabı şu. NBA Fantasy aslında şu. Mesela LeBron James, Paul George, Yusuf Nurkic gibi oyuncular var değil mi? Bu oyuncuları gerçek hayatta biliyorsun. Gerçek hayatta bu oyuncuların gerçek hayatta yaptığı istatistiklerle karşıdaki rakibinin oyuncuların yaptığı istatistikleri yendiği basic bir metot. Bunun sadece NBA fantezisi yok. Tabii ki futbolda da var. Başka yerlerde farklı puanlama sistemleriyle mesela futbolda işte Premier Lig'de var kendi hesabında. İşte attığın gol asistine göre puan alıyorsun o haftalık vesaire vesaire. Bunun da çok yaygın olan NBA versiyonu var. Bu da NBA Fantasy Yahoo, hatta Yahoo olarak geçiyor. NBA Yahoo Fantasy diye. Onun uygulamasında sorulardan birinde var, onu da göstereceğim. Dediğim gibi NBA Fantasy bu şekilde gerçek hayattaki oyuncuların gerçek hayatta yaptığı istatistiklerle senin rakipteki oyuncuların gerçek hayatta yaptığı istatistikleri yendiği bir oyun platformu. Yani takip ettiğin sporu bir oyuna çevirmek aslında. Şimdi ikinci sorumuz, bu oyun nasıl oynanır? Temelde oyun aslında zaman ayırmanız gereken, ikinci soru aslında üçüncü sorumuz da şuydu, zaman alır mı? En çok merak ettiğim şeylerden, kafa karıştıran sorulardan da biri bu. Çünkü insanlar hani ya kanka zamanım yok ya gelemem ben bu yıl. İşte ders çalışacağım, işte şuraya gideceğim, ya ben şuna daha çok odaklanacağım. Aslında bu öyle bir oyun değil. Çok fazla zaman ayırmanız gerektiren bir oyun değil NBA Fantasy. Sadece senenin başında bir draft yapılıyor. Bunu ligi kuran kişi yapıyor. Bizim de bir ligimiz var bu arada. Onu da diğer videoda görebilirsiniz. Katılmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ligin sahibi, ligin kurucusu bir draft organize ediyor. Aynı NBA, gerçek hayattaki NBA draftı gibi bütün oyuncular orada yazıyor. Sen o oyuncuları işte bu ben LeBron James seçiyorum diyelim. Sıra otomatik bir random sıra oluşturuyor. Tabii ki çoğunlukla random yapılır ama sıralamayı kendinize belirleyebilirsiniz. Bu random sırayla oyuncular seçiyor. Oyuncu seçiyorsun. Mert seçiyor. Arkamdan Ali seçiyor. Arkamdan Ayşe seçiyor. Mert LeBron'u seçti. İkinci sıradaki Jokic seçti. Üçüncü sıradaki Joel Embiid'i seçti. Dördüncü sıradaki Stephen Curry'i seçti. Böyle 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 yaklaşık işte ligin oyuncu sayısına göre Toplam kadrolardaki oyuncu sayısı belirleniyor ve işte örnek veriyorum bir takımda 15 oyuncu varsa 15 oyuncu seçildikten sonra draft bitiyor. Draft yaklaşık 1 veya 2 saat sürüyor. Draft bittikten sonra şimdi zaman alır mı kısmı şurada. Yapmanız gereken tek şey haftalık takım kadronuzu güncellemek. Zaten otomatik güncelle diye bir seçenek var. Her pazar veya pazartesi yapabilirsiniz. Ardından zaten günlük olarak o yani kendi otomatik güncelliyor. Ama işte sakatlık olur vesaire olur diye hani günün sabah kalktığınızda ya da kahvaltıdan sonra okula giderken arabada, otobüste girip takımda kim kadroda sakatmış yerini değiştirip yaklaşık 3 dakikanızı 4 dakikanızı verip bütün gün zaten bir şey yapamazsınız. Oyuncular maça çıkacak ve oyuncular size istatistik verecek, sayı verecek, rebound verecek, asist verecek. Bunlarla karşınızdaki rakibin oyuncularına üstünlük sağlamaya çalışıyorsunuz. Mantığı da çok basit. Zaman almayacağını da böyle anlatmış oldum. Yani yok kanka çok zamanımı alıyor diyecek bir mantalitede bir oyun değil dediğim gibi. Hani böyle çok fazla millete takas atayım kafasında bir insan değilseniz çok fazla zamanınızı alacak bir oyun değil. Dördüncü, nelere dikkat etmek lazım? Şimdi draft yapacağız. Güzel, hoş, iyi, hoş dedik ama bu draftta nelere dikkat etmek lazım? Buraya geldik. Bu draftta şunlara dikkat etmek lazım. NBA'in, ESPN ve Yahoo'nun vesaire belirlediği bir rank sistemi var. Mesela diyor ki muhtemelen yine öyle olacak. Nikola Jokic'i birinci sıradan seçin diyor. Eğer birinci seçim sırası sizdeyse, seçilmediyse. İşte Joel Embiid'i 2 seçin diyor. İşte atıyorum Curry'i 5 seçin diyor. Atıyorum kim olsun mesela? J.R. Smith oynasaydı niye aklıma geldi? J.R. Smith'i 70. seçin diyor. İşte Ben Simmons'ı 137. sıradan seçin diyor. Bu sıra gerçekten çok tecrübeli, NBA'yi çok iyi bilen insanlar tarafından sakatlık, bir önceki yıllarda neler yapmış, beklentiler, bunlara bağlı çok ciddi çalışılmış şekilde bir rank sistemi oluşturuyor. Lütfen bu rank sistemine güvenin. Hani ben Ben Simmons'tan bu yıl patlama bekliyorum deyip ilk sıradan, 5. sıradan Ben Simmons'ı seçmeyin. Yani seçecekseniz bile mesela 8. tur işte 80'lere 90'lara geliyorsa, yani 137. ise Ben Simmons oralardan seçin. Dediğim gibi burası önemli. Renk sistemine lütfen dikkat edin. Özellikle ilk başta oynayan oyuncular bu renk sistemine dikkat etmesi çok mühim. Eğer renk sistemine uyum sağlarsanız en azından orta vadede bir başarı elde edebilirsiniz. En azından playoff'lara kalırsınız sene sonunda. Bu en dikkat edilmesi gereken hususlardan birincisi. İkincisi ise ve en önemlisi. Yani NBA Fantasy'de başarılı olmak istiyorsanız tamamen buna odaklanmanız gerekiyor bence. Bu da benim kişisel bir eklemem. Zaten önemli, bence çok daha önemli. Sakatlıksız oyuncular abi. Şimdi gidip mesela LeBron James, yaş ve sakatlık diyelim hatta buna. LeBron James çok iyi bir oyuncu. Çok kişiye göre de GOAT değil mi? Ama LeBron James 38 yaşında. 82 tane NBA maçının muhtemelen 50-52 tanesini, 55 tanesini oynayacak maksimum. O yüzden sana getireceği total sayı, rebound, asist, örnek veriyorum Nikola Jokic'ten daha az olur. Nikola Jokic 82 maçın 75'inde oynuyor, 72'sinde oynuyor, 70'inde oynuyor en az. O yüzden de bu oyuncular sana daha fazla sayı getiriyor, daha fazla rebound getiriyor. Yani sürekliliği fazla olan, sakatlanma frekansı az olan oyuncuları tercih etmek Mutlak başarıya götürür sizi. Eğer düzgün oyuncular seçiyorsanız. Lütfen buna dikkat edin. Yani NBA Fantasy'deki en önemli noktalardan biri bu. Detaylı anlattığım videoda da ben onu zaten çokça vurgulamıştım. Örnekleyerek de anlatmıştım size. O video biraz daha uzun bundan. Dediğim gibi bu video bittikten sonra çok daha detaylı oynanma videosu. Yani oyuna artık bir lige katıldınız, NBA Fantasy oynamaya karar verdiniz. O videoyu hemen izlemenizi tavsiye ederim. Ve son olarak son sorumuz NBA App. Bunu telefondan tamam iyi hoş diyorsun da nereden bakacaksın? Şuraya ben muhtemelen fotoğrafımı koymuş olurum. NBA Yahoo Fantasy diye böyle mor bir tane uygulama var. Bu tarafa geçeyim biraz. Hop burada aynen tersinde kaldı. Hop. Mor bir uygulama var. Böyle kupa işareti var. Oradan oynuyorsunuz. Günlük dediğim gibi işte LeBron'u çıkar, onu al, onu al. Zaten otomatik güncelleme var. Sakatlıkları değiştirirsiniz. Bu kadar basit. O uygulamadan, şuradaki <laughs> uygulamadan ya buraya bir yere koyarım işte. NBA Fantasy, Yahoo Fantasy oynayabilirsiniz. Çok basic bir şey. Bu saatten sonra, bu videodan sonra da sakın artık zamanım yok, nasıl oynanır vesaire gibi sorulara olan olursa hemen bu videoyu ona fişekleyin. Daha fazla uzaması için videoyu burada bitiriyorum. Basketbolla ilgili, NBA ile ilgili herhangi bir şey için bu videoda, bu kanalda kalmayı unutmayın. Yorumlarda tüm sorularınızı yazabilirsiniz. Hepsine cevap veririm. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmazsınız. Hoşça kalın.